Birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Arkadaşım al sana tabletini PUBG Mobile Lite.
Arkadaşlar, şimdi oynayacağız. Arkadaşımla beraber. Çok iyi oynayacağız. Winner
Winner almaya çalışacağız. PUBG çok güzel bir oyun.
Evet.
Dünyanın en güzel oyunu PUBG değil mi?
Siz de yükleyin, oynayın.
Beraber oynayabiliriz.
Evet, beraber oynuyoruz size.
Adımız Samet'inki Samet 1 2 3. Başka bir şeyler de vardı. Başka söyleriz biraz birkaç gün videomuzda.
Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, odayı sal.
Takılmıştı zaten.
Odayı sal.
Neyse arkadaşlar. Aa, istek atmış birisi.
Sorry, sorry.
Attım.
Tamam, o isteği bak. Kim istek atmış bak bakayım. Sorry alma. Ben dedim ben. Bana bir şey olmaz.
Hadi başlat.
Arkadaşlar, şimdi winner alacağız.
Ben. Dur. Win. Evet, winner alabiliriz.
Evet, winner alacağız.
Mutlaka bu winner.
Bu winner alamazsak.
5'e winner alamazsak ben bronza geçerim ha. Gümüşüm. Şaka şaka, platin 2.
Ben elmas 2.
Yalan değil, sen daha altınsın.
Ben Evet, ben.
Ben 4 numarayım. Oo, bir numaranın adına bak, ne biçim bir. Bunlar sanırım arkadaş. Değil mi? Sanırım bir numarayla iki numara arkadaş değil mi?
Arkadaşlar.
Çünkü bak, ikisini aynı.
Ne o, ben de senin arkadaşıyız değil mi arkadaşlar? Bunu şu isteğini.
Bak, onlar da birbirlerini atlatıyor. Aa, kabul etme, kabul etme, no no no. Kabul etme, kabul etme, no no no.
Şimdi
Aa, takımımız takımımızın uçak. Uçak takımımızın.
Bir numara. Bunu RP. RP kasmış. Arkadaşlar
Hepsi.
Çok yaşamadım. Çok yaşamadım.
Okula gidiyor.
Büyük fişekli yere gidemedim.
Sesim güzel mi? Bak böyle.
İyi benimki de öyle.
Sen bir kaskını takmayı unutmuşsun değil mi?
Bambaşka bir şey dermiş bak. Sen kız şey mi yaptın?
He?
Erkek mi?
Kız.
Tamam ben erkek yaptım. Erkek gerek.
Geliyorum. Kulüp.
Ya ben oyun gelmiyor.
Şimdi geri saat. Ben de uçak. Ben de paraşütten inerken gözükmüyordu, geldi. Oha bak şu kuleden bir ses oyun çıktı. Düşünebiliyor musun? Allah bilir o kadar loot çıkar.
Ya.
O sıkıyor.
Öyle bir kas.
O sıkıyor. Aha arkasını.
Oyun geldi. Öyle kaçın. Sık onu Mehmet.
VSS'de bayılttım.
Çok donuyor. Buradan içeri gir.
Bir şey oldu. Ondan korkarım yani. SKS.
Yap versene mi? Silahım yok. Hiçbir şey.
Tamam gel yanıma.
Şimdi çekeyim. Sıkar mı?
Tamam vermeme gerek kalmadı.
Silah. Silah bir. Arkadaşlar sıkar seviyorsanız ben çok seviyorum ya. Değil mi? Çok güçlü.
Dur daha güçlü. Ben hiç sevmiyor mu?
Seviyorum.
O zaman Scar'ı sevme.
Niye?
Ya Scar mı? Scar mı sevmek istiyorsun M4'ü mü?
4.
Tamam o zaman Scar'ı bırak. Bana ver.
Delirdi galiba.
30 mi? Şaka yapıyorsun.
Ama versen sıkarım var.
Alırım o seni. Al bakayım. SKS'mi takacağım.
Verir misin?
İki tane. Ne var? Bir tane. Tamam tamam. Ne diyorum?
Teşekkür evet ver geldi. İki bizim adamlar çıktı ölmüş ne? Ölmüşler. Bunlar oyun çıktı öldü.
Sonra suya düşmüş. Yok bir tane bulursam ateistimi takacağım. Aha bir zaman ateistimi takabilirim.
Ya Mehmet.
O yüzden veremem.
Benim
Tamam ya. Biz ona 4x'i takacağım.
Bana da yok.
Tamam o zaman sen 4x'i tak. 4x'i tak.
4 kişi gelmiyor.
Vallahi.
Ben 4 x yokmuş.
Lazer de bu lazer sigara çok yakışır ha. Sekmez de. 3 yelek mi?
Tamam 6x ver. 6x ver gel.
Sen de bana karşında vereceğim.
Sana karşında mini. Ben SKS'm var.
Uy, evi. Ben miniyi sevmiyorum ki. Tamam karşılığında bir şey verme, sana 6x vereceğim. Neredesin?
Uzi vereyim mi Uzi? Uzi. Bu senin 5 6 var mı?
Yok.
Bulursan getirsene.
Tamam.
8x bulunca bana getir.
Samet. 8x. Olur. Samet de arkandayım, sana atacağım 6x'e.
Rahat miniye bakayım.
3x var mı 3x?
3x vallahi yok.
Ben 3x'i takacaktım da.
Holo sana holo lazım mı holo? Bak holo.
Holo. Evet. Holo lazım.
Memo bu. Bu.
Bana holo lazım.
Bu. Bu dürbün.
He. He.
Gel gel. Bir tane daha ver.
Al 6x.
Holo. Holo. Holo mu?
Tamam.
Holo.
Aldım hololar.
Holo bana da lazım. Sky'ına takacağım. Nerede bırakıyorum?
Bot mu sıkıyor yoksa şaka mı yapıyorlar?
İnşallah pro vardır.
Pro vardır da bir sürü lootu vardı değil mi?
Araba. Pro Memo pro. Yanımda.
Dur dur dur. Bastım.
Okula baskın.
Biri baygın.
Yanımdalar.
Geliyorum. Oo,
Aha, ama ben silmiştim ya. Üç parmak yapamadım. Alamam. Beni koru. Üç parmak yapacağım.
Tamam koruyorum.
Evet.
Gördüm adamları, sana geliyor bir tanesi.
Evet. Niye?
Hop. Gördüm bir tane. Bekle SKS ile alırım.
Yo.
Aa bir tane bot var.
Elle manutu. Pusu olabilir. Pusu olabilir.
Birisi bir tane yedi.
O ne pusu yapıyorlar. Şimdi gelin.
Üç var. Mi?
Bu ben rush ediyorum.
Oo, bitirisini bayılttım Zeko. Oğlum. Sonra 4'e 2 kazanırız ya biz bu maç, değil mi?
Maraşlıyorum Memo. Maraşlıyız bu kanka.
Aha, benim 3 kilim var. Şurada bir tane.
Oha nasıl? Çünkü ben parmak yapıyorum. Bana ne onu? Ne beni alıyor?
Bana ne?
Oha! Hile Memo. Hile.
Samet neredesin? Tamam, seni alacağım.
Yanında bir yere gitti. Sen gelme, sen gelme, sen gelme, ağacın arkasına.
Gel Samet.
Geliyorum, beni öldürme.
Adamı gördüm. Bir tane adam var.
Ne güzel. Memo gitme, gitme, ben ağaca geldim.
Adam gördü. Rino, Rino, koçe, dolar. Rino, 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 Rino. Bombalayı, gali, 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 gali. Rino. Rino Şabi, Rino Şabi, Rino Şabi.
Ya ben bana kurtar dedim sana, dedim ya.
Ya. Bir maç daha atak.
Ben arkadaşlar öldük.
Doğru diyorsun.
Bir de oynayalım hadi.
Ben şu adamı bildireyim. Seni öldüren adam hangisi? Hileydi de.
Evet hile.
Aa, bu da beni öldüren adam. Bu hile değil. Ya şarjörüm bitmeseydi orada var ya, bitirmiştim ben o adamı, değil mi?
SKS'yi alsaydın.
Doğru ya, SKS'yle adamın aklını alırdım ben, değil mi? Neyse bu kadar. Bu kadar. Neyse. Bay bay.
Hadi onu da YouTube'a atalım.